Aysel git başımdan Ben sana göre değilim Ölümüm birden olacak Seziyorum Hem kötüyüm Karanlığım Biraz çirkinim Aysel git başımdan istemiyorum. Benim yağmurumda Gezinemezsin Üşürsün Dağıtır gecelerim sarışınlığını Uykularımı Uyusan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. Aysel git başımdan. Ben sana göre değilim. Benim için kirlert maydığını. Hem kötüyüm, karanlığım biraz çekin. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını. Yanlış şehirlere götürür trenlerim. Ya ölmek ustalığını kazanırsın. Ya korku bitirmek yetisini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincin bir türlü tutmaz sevincini. Ay sen git başımda. Ben sana göre değil. Ümitsizliğimi olsun anlasana. Hem kötüyüm karanlığım, biraz çirkin. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş. Uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor içimdeki. Çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın bana bir şey getirme aklına. Aysel git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümün birden olacak. Seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Aysel git başımdan. Seni seviyorum.